Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hemen analizimize başlayalım. Bitcoin ne durumda bakalım. Aslında durum değişmedi. Dün neredeysek bugün gene oradayız arkadaşlar. Sadece bugün destekler nere, dirençler nere, oralara değineceğim. Şu an biz hala mevcut kanalın orta çizgisinde tutunmaktayız gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar. Pardon. Şöyle göstereyim. Yani altında dört saatlik kapanışlar bir türlü gelmedi. Şimdi nerenin altında kapatmayacağız? Oraya geleyim önce. Şöyle bakarsak yirmi altı bin dört yüz elliyi gösteriyor. Altında dört saatlik kapanış yapmamız durumunda kanalın orta çizgisi kırılır. Alt çizgisine doğru hareket bekleyebiliriz. O da yirmi beş bin beş yüz seviyelerini gösteriyor. Direncimiz değişmedi. yirmi yedi bin yedi yüz seviyesi. Oranın üzerine atıp dört saat kapatacağız. Ondan sonra kısmetse otuz bin dolarları bekleyeceğiz. Diğer grafiğimize bakacak olursak şöyle yakınlaştırayım. Ana yükselen trendimiz bir tık daha eğim verdi. Şu an nereye kadar eğim verdi? Oraya geleyim. Yani bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Bu ana trend kırılmadıkça korkulacak bir durum yok. Tamam mı? Şu an nerede ana trendimiz? yirmi dört bin sekiz yüz seviyesine kadar eğim verdi. Yani kabaca yirmi dört bin sekiz yüz altında gün kapatmadıkça olacak. dört saat değil, gün kapatmadıkça, çünkü bu günlük grafik, sıkıntı yok. Anladınız mı? Ama gün kapanışı gelirse işte o zaman sıkıntı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Alçalan trendimiz var. Biliyorsunuz zirveden gelen altmış dokuz bin dolardan gelen alçalan trend ve en dip seviyelerden gelen yükselen trend. Şimdi atıyorum bu trend kırılırsa ne olur biliyor musunuz arkadaşlar? Şuna benzer düşüşler meydana gelebilir. Yani düşen trendi retest yapmak için düşüşe geçebilir. on dört bin dolarlar bile gündem haline gelebilir. yirmi bin zaten minimum hedef olur. Çünkü orada bir gap'imiz var arkadaşlar. Ama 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 retest senaryosu çalışırsa da daha sert düşüşler gelir. Ben kendi öngörümü anlatayım size arkadaşlar. Ee, şöyle dokunur veya dokunmaz veya direkt buradan gider bilmiyorum. Trend kırılmadan bir daha bir otuz bin denemesi geleceğini düşünüyorum. Ondan sonraki harekette kırılır diye düşünüyorum eğer kırılacaksa. Ama önceden kırılırsa da yapacak bir şey yok. Uyarımızı yaparız arkadaşlar. Ona göre hareket edersiniz. Kararı kendiniz verirsiniz. Yani ben ne yapacağım? Ana destek kırıldı. Maldan mı bekleyeceğim, nakitten mi bekleyeceğim? O kararı kendiniz vereceksiniz. Tamam mı arkadaşlar? Yani bu retest senaryosu şuna benzer. Bu ne? Altcoin dominans grafiği arkadaşlar. Altcoin'lerde düşüşler devam ediyor. Niye devam ediyor? Altcoin dominans düşmeye devam ediyor. Bakın zirveden gelen alçalan trend var. Tamam mı arkadaşlar? Bir de atıyorum şöyle dipten gelen yükselen trend.
Atıyorum. Bu yükselen trend kırıldı. Ne oldu? Düşüş sertleşti. Bakın. Ve retest senaryosu aktif hale geldi. Belki retestini yapacak. Daha sert düşüşler gelecek. İzleyip göreceğiz arkadaşlar. İşte B T C'de az önceki bahsettiğim senaryoda tam olarak bu. Yani dikkatli olmak lazım. Şimdi neden otuz bin gelebilir diyorum diye soruyorsanız Bollinger orta bandı hala test edilmedi arkadaşlar. E, M A elli retest yapıldı, tepkisini aldı. Hani ben bir şekilde M A yirmiye gideceğini düşünüyorum. O yüzden ana destek kırılmadan son bir hareket geleceğini düşünüyorum. Olayın özü bu aslında. Dolar endeksine bakınca da orada da bir geri çekilme mevcut ama B T C'ye yansımadı arkadaşlar. Şimdi dolar endeksinde ana kanalımız var biliyorsunuz. Tarihi kanalımız var ve orta çizgisine geldiğimizi duyurduk daha önce. Orayı da kıramadı arkadaşlar. Şimdi günlük grafiğe bakarsak günlükte de orta çizgisine geldi. Alçalan tepe alçalan dip yaptı. Yani teknik olarak arkadaşlar dolar endeksi yeni bir düzeltme sürecine girdiğini söyleyebiliriz. Bu düzeltme esnasında da Bitcoin için bir alan oluşur ve otuz bin denemesi yapar diye düşünüyorum. Tabii kesin değil, yatırım tavsiyesi değil. Bu bir öngörüdür arkadaşlar. Yükselen trend kırılırsa o zaman zaten yapacak bir şey yok. Desteği de veriyoruz zaten. Yani olaylar bu. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.